Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yakın zamanda DevStream yüz seksen beş oldu bildiğiniz gibi. Bunda yeni gelen bazı şeyler var. Bunu daha önce zaten konuşmuştuk önceki videolarda gelecek olanlarla ilgili. Ee, şimdi kısa kısa özet geçeceğim. Ee, önemli gördüğüm noktalara daha çok değineceğim. Bir sürü şey var ama bizim için en önemli olan şeyler, yani bana göre onlardan daha çok bahsedeceğim. Yeni protoframe'ler geldi. Ee, bunu daha önce söylemiştim zaten. Ee, bunlar daha çok kozmetik. Ee, buradan zaten görünüyor arkadaşlar. Mesela Sarin bu. Ee, şurada Nova var. Burada Frost var. Bu da yeni gelen arkadaş. Temple yanlış hatırlamıyorsam ismi. Frost, e, Sarin. Ee, bakayım Nova ile ilgili bir fotoğraf varsa onu da göstereyim. Şu da Nova. E, genel olarak güzel. Ee, almayı düşünüyorum ben şahsen bunları. Güzel olduklarını düşünüyorum ama oyuna yeni başladıysanız almanızı tavsiye etmiyorum her zamanki gibi. Ee, bunun dışında şeyden bahsedeyim hemen. Ee, Ash'te değişiklikler var. Birinci skill'inde değişiklik var. İkinci skill'inde değişiklik var. Ee, birinci skill'de iki tane şuriken atıyordu. beşe çıkarmışlar. Aynı zamanda işte taban hasarını arttırıp fırlattığınız şurikenlerden combo kazanıyorsunuz. Fena değil. Benim için en önemli şeylerden biri bu. yüzde elli taban süresi artmış şeyin. Görünmez oluyorsunuz. İkinci yetenek daha oynanılabilir kılacaktır büyük ihtimal Ash'i. Ee, onun dışında e, tabii ki bunlar da önemli. E, dördüncü yetenek e, menzili arttırmışlar. E, bu da çok önemli bir değişiklik bence. Yani Ash'in daha çok oynandığını şu iki yetenek yüzünden görebileceğimizi düşünüyorum ben. Ash daha oynanılabilir olacak bundan sonra. Ee, hızlı hızlı geçelim.
İşte augmentler var. Ee, Wisp'e gelen, işte Kumei'ye gelen, Cor-, Corvex'e gelen. Bunlar, bu augmentlerin burada bilgileri var. Bu zaten, e, linkleri bırakırım. İsteyen, e, linkleri aşağıdan tıklayıp ulaşabilir. Gene okur. Bunlar geldikten sonra daha net anlayacağız neyin ne olduğunu. E, şu an çok ezbere konuşuruz. E, genel olarak yayında zaten gösteriyorlar şeyin Wisp'inkini. Bayağı iyi duruyor. E, şunu hemen söylemek istiyorum. Burada yazıyor zaten. Bunu atlamadan. Arkadaşlar bu yeni başlayan arkadaşlar için çok önemli bir değişiklik. Necramech e, yapmadan artık göreve girebiliyorsunuz. Biz de zaten biliyorsunuz genelde yeni başlayan insanlara yönelik içerik üretmeye çalışıyorum ben. Ee, bunun değişiklikle birlikte oyununuz hızlanacaktır. Ben e, son çektiğim videoda maden toplama rehberi çekmiştim şeyde, serimizde. Ama artık buna hiç bulaşmadan, bu maden toplama işlerine hiç bulaşmadan The New War Quest'ini yapıp bir sonraki aşamaya artık geçebileceksiniz. Yeni gelecek güncelleme ile birlikte. Çok önemli bir değişiklik bence yeni başlayanlar için. Çünkü Necramech şey diyordum ben, e, arkadaşlar kasmakla uğraşmayın, maden toplamakla direkt satın alın geçin diyordum. Artık buna ihtiyacınız yok. Yani e, platla almak zorunda değilsiniz ya da toplamak zorunda değilsiniz. Direkt göreve girip yapabilirsiniz. Çok iyi bir değişiklik. Eğer e, daha bu güncelleme gelmedi oyuna, e, yapacaksanız bir süre istiyorsanız bekleyin yani şu güncelleme gelsin, başka şeylerle uğraşın. E, şu güncelleme geldiği zaman e, görevi devam ettirin yani. Öyle düşünüyorum şahsen. E, daha sonra zaten izliyorsanız, bu güncelleme <laughs> geldikten sonra bu videoyu izliyorsanız da e, şanslısınız. E, çünkü artık bu dertten kurtuldunuz yani. E, zırh setleri falan geliyor, şeyler geliyor. Yani genel olarak bunlar var. E, benim asıl bu videoda konuşmak istediğim şey şu: Excalted silah değişiklikleri. E, şimdi ben e, buradan şeyleri buldum. Burada silahlar ne durumda? Bir çok endgame oyuncusunun asıl merak ettiği mevzu budur büyük ihtimal. Yeni başladıysanız oyuna çok e, hani şey yapmazsınız bunu. Hani aldırış etmeyebilirsiniz ama işte oyunda ilerleyip işte bu karakterleri kasıp iyi bir noktaya getirmek istediğiniz zaman bunları bilmeniz gerekecek. Bunlar daha gel- gelmedi oyuna ama ne olduğu konusunda bilgiler verdiler şu anda.
Ee, mesela Atlas'ın silahı var artık. Bundan sonra birinci yetenek yerine silah, e, birinci yeteneği gene kullanacağız. Ee, elimizdeki yakın dövüş silahından değil, kendi silahından alacak artık bonusunu ve normalde onun yüzde beş de crit şans şeyi, siz elinize hangi silahı alırsanız alın, e, birinci yeteneğin e, temel şeyi crit şansı yüzde beş, statü şansı yüzde beşti. Bunlarla artış yapmışlar arkadaşlar. Çok iyi olmuş. Atlas şu anda ne kadar, yani bu gelecek güncellemeyle ne kadar vurur? Valla hayal edemiyorum şu anda. Çok fazla vuracağını düşünüyorum yani. Ee, temel hasarlarında bazı düşüşler olmuş. Haliyle aşırı olacağını düşündükleri için. Mesela Gara'nınkinde sekiz yüz temel hasarı varmış. İşte birinci yeteneğin onu dört yüze düşürmüşler. E, crit şansı yüzde yirmi yapmışlar. Statü şansı yüzde otuz yapmışlar. Crit e, çarpanını e, işte crit vurduğunuzda kaç x crit vuracaksınız? on ikiye iki yapmışlar. E, silahın ismi de şurada yazıyor. Shattered Lash, yani e, doğru telaffuz ediyorsam. E, temelde e, burada açıklama var. Türkçe çevireceğim izninizle. Düzgün çevirir mi bilmiyorum ama. Yani combo değişiklikleriyle e, yetenekler daha fazla vuracak. O yüzden diyorlar ki işte böyle olacağı için bunu bu şekilde düşürmek daha mantıklı geldi. Bunu işte e, deneyimleyerek göreceğiz. Hani nerf mu oldu, buff mı oldu onu deneyimleyerek göreceğiz ama yani e, Pseudo Exalt'lar için nerf olabilir Gara ile Khora için ama Atlas için buff olabilir. Ben şahsen öyle düşünüyorum. Tabii bunu e, oynayarak göreceğiz daha çok. Aynı şekilde Ash de e, artık kendi silahı olacak. E, Blade Storm'un. Bilmiyorum bu nasıl olacak, bunu da göreceğiz. Ya, temelde buff gibi görüyorum ama işte hasar çarpanını gördükten sonra ona göre bir değerlendirmek lazım. Yani oyun içinde görmek lazım bunların ne kadar iyi olup olmayacağını. Yani silahları artık Blood Rush, işte Weeping Wood, e, Condition Overload gibi böyle modlar falan takılabilecek. E, Arcane takılabilecek. Yani bunlar bayağı etkileyecek yani diye düşünüyorum ben.
Hmm, Daha çok ama bu buradaki buff'ların halihazırda Exalted silahlara sahip olan Warframe'leri çok güçlendireceğini düşünüyorum. Ki e, kendi bu build'lerimi normalde pek paylaşmayı sevmiyorum arkadaşlar. Bilen bilir. E, ama bu benim videolarımı izleyen arkadaşlarımız e, için paylaşacağım. Yalnız şu uyarıyı da yapıp öyle paylaşacağım. Lütfen kimseyle paylaşmayın. Sadece siz kullanın. Sadece videoyu izleyenler kullansın bu build'leri. Ne kadar az insana <laughs> ulaşırsa o kadar iyi. Ee, normalde mütevazi bir insanımdır ama mütevazi olamayacağım bir konu varsa build'lerimin iyi olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Ki daha önce Mesa build'ledim ben. O Mesa'nın build'i daha sonra şey oldu, yayıldı ve işte e, Mesa'nın kullanılan Arcane'i e, nerflendi. E, Sarin build'ledim işte e, Dual Ichor'lu, e, o nerflendi. E, artık bir şey yapıp onu paylaşmaktan açıkçası korkuyorum. E, özellikle e, çok izlenen YouTube, yabancı YouTube kanallarında bunlar paylaşıldığı gibi bir hafta, iki hafta içerisinde direkt nerflenmeye başlıyorlar. Ee, dediğim gibi ya paylaşacağım ama <laughs> ben siz başka kimseyle paylaşmayın, aramızda kalsın yani. Zaten e, çok izlenen bir kanalda değiliz. Kendi aramızda e, yaparız bu build'lerimizi, e, o şekilde gider. Öyle söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Genel olarak yani e, eğer şeyleri merak ediyorsanız buradan bakabilirsiniz. İşte Atlas'ın silahıyla ilgili bilgiler var. Gara'nın, Kora'nın, e, Ash'in skill'leriyle ilgili bilgiler var. En azından hani yüzde kaç crit şans e, ve işte statü şansıyla crit çarpanıyla geldiğini falan buradan e, görebilirsiniz. Daha şey gelmeden e, oyuna e, güncelleme gelmeden buradan bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu kadar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.